Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bir insan bilime, öğrenmeye ne kadar tutkuyla bağlı olabilir? Ben öyle birini tanıyorum ki doksanlı yaşlarında hayatının son demlerini dahi kitapları arasında geçiren ve rivayete göre kütüphanesinden bir kitap almak isterken üzerine düşen kitapların altında kalarak hayatını kaybeden bir alim. Siz de onu tanıyın istiyorum. O yüzden bugün size anlatacaklarımın heyecanıyla doluyum. Düşünün, dünyamızın gizemlerini çözen jeoloji, İnsan türünün gelişimini ve kültürünü mercek altına alan antropoloji, evrenin sırlarını keşfeden astronomi ve hayatın çeşitliliğini anlamamızı sağlayan biyoloji ve zooloji. Şimdi hayal edin, bir insanın bu bilim dallarının her birinde nasıl bir uzman olabileceğini ve daha da ileri giderek bu alanların hepsinde ustalık sergileyen bir dahiyi düşünün. İşte tam bin yüz elli yıl önce modern bilimin henüz şafağında bu müthiş başarıyı gösteren biri var. Kim mi? Cahız. Kendisi İslam bilim tarihinin ilk jeoloğu, astronomu, biyoloğu, zooloğu ve antropoloğu olarak zamanının sınırlarını aşan bir bilgeydi. Cahız yedi yüz altmış yedi yedi yüz yetmiş yedi yılları arasında Basra'da doğdu. İlk eğitimini mahalle mekteplerinde aldı. Gençliği Basra'nın en parlak dönemlerinden birinde geçti ve bilgiye olan tutkusuyla dopdolu bir yaşam sürdü. Cahız'ın bilimsel merakı kertenkeleler, yılanlar, çekirgeler, karıncalar ve çeşitli hayvanlar ve bitkiler üzerinde yaptığı deneylerle öne çıkmıştır. Kitabul Hayvan adlı eseri zooloji konusunda çok meşhur bir eser olup daha sonra yazılacak birçok esere kaynaklık etmiştir. Hayvanların yaşayışı ve gelişimlerinden söz eder, onların psikolojilerini ve sosyolojilerini inceler. Hatta eseri hayvan sosyolojisini ve psikolojisini ele alan ilk eserdir. Hayvanlara dair basitten karmaşığa doğru ilk sınıflamayı yapmıştır. Fiziki çevrenin hayvanlara nasıl etki ettiğini, onlarda nasıl bir değişiklik meydana getirdiğini anlatır. Batı dünyası henüz solunumun akciğerle sınırlı olduğunu düşünürken Cahız ciltteki delikler vasıtasıyla teneffüs sürecini zaten bu eserinde açıklamıştı. Cahız, besin zinciri kavramını da ilk defa ortaya atan bilgindir. Bildiğiniz gibi doğada canlılar başka bir canlıyı besin olarak kullanırken kendileri de başka canlıların besini olurlar. Çevresel koşulların, toplulukların karakterleri üzerindeki etkilerini çarpıcı bir şekilde ifade etmiştir. Cahız, çevre ve kültür arasındaki bu karmaşık ilişkiyi incelerken doğanın insan hayatı ve toplumsal dinamikler üzerindeki derin etkisini ustalıkla ele alır. Cahız'ın evrende olup biten her şey doğasıyla hareket eder ifadesi onun doğa anlayışını ve evrensel düşüncelerini özünde barındırır. Bu düşünce estetikten dile, ahlaktan siyasete ve bilgiden teolojiye kadar geniş bir yelpazede onun eserlerinde yansıtılır. Cahız, Arap edebiyatının altın çağını aydınlatan, bilim ve edebiyatın kesiştiği noktada duran büyük bir deha. Onun kalemi döneminin ötesindeydi ve eserleri bugün bile bizi büyülemeye devam ediyor.
O hayatın, doğanın ve insanın en derin sırlarını kaleme aldı. iki yüzden fazla eseriyle dönemin sosyal ve kültürel yaşamını adeta bir ayna gibi yansıttı. Aristo'ya bile reddiyeler yazacak derecede derin bir alim olan Cahız, İslam düşünce tarihinde önemli bir figürdür. İslam siyaset düşüncesindeki ilk metinlerin yazarı olarak toplumun ve siyasi otoritenin insan doğasından ve sosyal gereksinimlerden kaynaklandığını belirtmiştir. Cahız eserlerinde mizah, müzik, şiir, konuşma ve yazma gibi konuları felsefi ve edebi bir çerçevede işlemiştir. Bu yaklaşımıyla dönemin ötesinde bir düşünür olarak kabul edilir ve eserleri zamanının kültürel ve entelektüel hayatına ışık tutar. Cahız, tarihin tozlu sayfalarından çıkıp günümüze ışık tutan, bilim ve edebiyatın muazzam bir sentezini yapmış nadide bir dehadır. Onun eserleri yalnızca İslam bilim tarihinin değil, evrensel bilginin ve insanlık kültürünün bir mirasıdır. Çok yönlü çalışmaları ve derinlemesine analizleriyle Cahız bugün bile bizlere ilham vermeye devam ediyor. Onun mirası sadece yazdıklarıyla sınırlı kalmayıp düşünceleri ve keşifleriyle de çağlar ötesine sesleniyor. Cahız'ın yaşamı ve çalışmaları merakın, tutkunun ve bilimin sınırlarını zorlayan gücünün eşsiz bir örneğidir. Birçok kütüphaneye, üniversiteye, liseye Cahız'ın isminin verilmesine şaşmamak lazım.